Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Oh de bakayım alkol kontrolüne.
Ehliyet, ruhsat tamam abicim.
Tamam kardeşim, gel bir de alkol muayeneni yapalım.
Benim de gelmem şart mı?
E senin alkol muayeneni yapacağız ya.
Ehliyetle ruhsat tamam işte.
Onlar tamam.
Onlar alkolsüzdür. Damlası bile değmedi ha.
Gel güzel kardeşim, bir de sana bakalım.
Rica ederim. Başka zaman gelirim. Ben şimdi sizi rahatsız etmeyeyim. Hayırlı mesailer dilerim abicim.
Ulan beyefendi, başka zamanı var mı be? Başka zamanı var mı?
Ama abicim bir dur. Ben şimdi gideyim, yarın tekrar uğrarım. Hem sizi mesainizden alıkoymamış olayım. Abime hayırlı mesailer dilerim.
Geç bu tarafa, geç geç geç. Geç lan.
Ama abicim bir dakika. Saat çok geç oldu. Hem yengem bekler.
Yengeni falan var mı be? Hem alkollü vaziyette araba kullanıyorsun hem de kontrolden kaçıyorsun.
Kim alkolden kaçıyor?
Ya sabır, alkol demedim, kontrol dedim.
Ben hiçbir şeyden kaçmam. Benim alnım açık, yüzüm ak. Çiğnemedik ki karnımız arsın ha.
Yediğini değil canım, içtiğine bakacağız.
Yediğin içtiğin senin olsun. Bana gördüklerini anlat abi.
Geçmeyin karşısına, geç.
Buyur efendim, üfleyelim.
Ters gelir hani.
Ne ters gelir?
Yani alkol alsam icabında üflerim ama alkol olmadığı için üflemek manasız geliyor bana. Ben bu hayatım boyunca manasızlıklardan nefret ettim ederim. Size manalı günler dilerim. Mana da güzel, ruh da güzel.
Şey memur bey.
Ben de güzel.
Ya kardeşim, kardeşim.
Kardeşin miydi o senin?
Kim o?
Daha demin burada bir tane memur arkadaş vardı. Ay sen.
Yapma ya.
Bu kadar mı olur? Ey, ikiz ikiz.
İkiz mi?
Yetiz ikiz.
Ne ikizi?
Tek yumurta ikizi.
Ee ne diyordu bakalım?
Diyor ki buyur diyor, gel diyor, bize gidelim diyor. Ben diyorum ki yok hayır, ben şimdi bugün gelmeyeyim, başka zaman rahatsız ederim sizi. O diyor ki geç diyor, olmaz hayır diyor, bir bakalım sana. Ben diyorum ki ne bakacaksın bana, hani ben kendime yeterince bakarım icabında. Sonra o diyor ki gel diyor bize gidelim. Ben diyorum olmaz, o bize, biz bize, birbirimize. Kan ter içinde uyanmışım.
Bak güzel kardeşim, görevimize mani olursun. Geç de işimize bakalım be.
Oo, geçmiş olsun doktor bey. Kaza mı oldu? Baksanıza ha, herkes toplamış oraya. Bak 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 bak.
Ne kazası be?
Bu polis, itfaiye, herkes gelmiş, sirenler oraya sıra arka arkaya sıralayıp. Kaza mı oldu? Öyle mi var acaba ha? Müdahale etsenize. Trafik başkomiserim, siz başkomiser değil misiniz ha? Bakın tamam tamam, herkes sakin olsun. Ekip geliyor, ekip geliyor. Ekip geliyor, ekip geliyor.
otuz dört A C yüz elli altı. Sağa çek canım.
Sarı Renault devam et. Renault devam et.
Allah'ım sen bize sabır ver ya Rabbim.
Allah cümlemize sabır ve bir tane ihsan eyle Cenab-ı Rabbil Alemin. Katlanılır gibi değil ya. Çekiyorlar rakıyı, çekiyorlar viskiyi, çekiyorlar şarabı. Geçiyorlar direksiyonun başına. Tabii sonrasında
O... Ne oluyor ben onu anlamadım be.
kazayı yapan şoförün madeni parası yuvarlandı. Beş kuruşluk kaza işte.
Ya güzel kardeşim ne anlatıyorsun be? Sadede gel.
Yani benim üstüme düşmez ama bana kalırsa alkol kontrollerini arttırmanız lazım. Haddim olmayarak beyan ediyorum.
Allah Allah Allah.
Bırak abi bırak. Bırak abi bırak. Kalk abi kalk.
Al.
Kalk lan eşek seni kalk.
Oh. Bence alkol kontrollerini artırmanız lazım o. Ne oldu sana be? Birden bir rengin açıldı senin. Ha? Bir sen stres takma kafana geçer ha. Kara sevda mı oldun yoksa ha? Kara sevda adamı veremeder ha. Annen sana kına kına yaksın, ben sana kına kına bakıyorum.
Gel bu tarafa gel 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 gel. Nereye gidiyorsun lan sen? Yürü şu tarafa be.
Niye yürüyeyim abicim? Benim arabam var, arabama biner giderim ama püfür püfür.
Ulan beyefendi yürü de resmen alkollü olduğunu ispatlayalım şurada be.
Sen de taktın şu alkole ha. Alkolik misin nesin anlamam ha. Ne anlarsınız şu alkolden anlamam ha.
Yürü lan beyin karşısına yürü.
Buyur üfleyelim.
Hayırlı işler.
Sağ ol.
Yarım kilo kuşbaşı, yarım kilo da kıyma lütfen.
Ne kıyması be?
Dana koyun karışık yapalım, iki defa çekelim.
Oo tabii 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 tabii. Başka ne vereyim abime?
Aa, olmaz, hepsi benden, ben domatesleri alıp geliyorum.
Dur lan dur. Yaklaş gel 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 gel. Ne diyorsun lan sen?
Izgara, ızgara köfteyi yapacağım da cızbız bir şeyler alıyorum ben gidiyordum ha.
Ha, ha anladım. Neden iki defa çektiriyorsun kıymayı?
Kıyma iki defa çekilmezse kıymada sinir olur.
Ha.
Kıymada sinir olursa köftede sinir olur. Köftede sinir olursa ben sinir olurum.
Allah Allah.
Ben bu hayatta iki şeyin sinirine sinir olurum. Köftenin sinirine bir, pastırmanın sinirine iki.
Ha. Bahset bakayım sen pastırmanınki nasıl oluyormuş?
Şimdi böyle çok kötü oluyor. Muhabbetinin aynı yerinde masanı kurmuş rakını içerken tak kıvırıyorsun pastırmanı. Alıp böyle yerken Ay ay, yapışır kalır buraya namussuz, yemin ediyorum. Atsan atamazsın, yutsan yutamazsın. Hasta eder adamı namussuz. Elimde makine olsa kurşun sıkarım o pastırmanın diline ha.
Ulan beyefendi sen neden bunları bize anlatıyorsun be?
Kasaba anlatıyorum.
Hasbinallah, ne kasabası be?
Bütün kasaba halkı bunu duymalı. Asabi pastırmaları ölüm.
Ulan kardeşim senin karşında kasap yok, doktor var doktor.
Sen de karar ver, kasap mısın, doktor musun, yoksa boş zamanlarında polislik mi yapıyorsun ha?
Ben değil ya, o arkandaki doktor.
Olur mu ya? Şimdi arkamdaki polis.
Ee, önündeki?
Önümdeki de polis.
Allah Allah!
<laughs> Peki biz matiz miyiz neyiz ha? Polisin arkasında da polis. <clears throat> Abi.
Ne var lan?
Arkanda polis var.
Lan ulan Allah kahretsin.
Takip ediliyorsun.
Eyvah, ne yapacağız?
Yakın takiptesin. Sen bana takıl, ben şimdi bir tane eskort yapar ikimiz orada. Tamam.
Tamam. Hadi gel.
Hadi sevdim seni, gel.
Gel sarı Lalo, gel bakalım. Sağa çek.
Ne oldu canım?
Ayıktılar, sesten yakaladılar, pat kaptılar beni.
Bak güzel kardeşim, iki saattir burada seninle uğraşıyoruz.
İki saattir benimle mi uğraşıyorsun?
Evet.
Ben de seninle uğraşırım.
Lan sen benimle neden uğraşıyorsun be?
Sen iki saat benimle uğraştın mı?
Evet uğraştım.
Ben de seninle iki saat uğraşırım. Benim dayım milletvekili.
Uğraş o zaman lan.
Uğraşırım. Gör lan gününü sen, bekle. Ana. Açmadı ya lan. Neyse. Kaptan ben kaçar. Hakkını helal et.
Ha, helal olsun.
Helal. Hakkıdır, hakkı adam.
Bırak şimdi şiirimi de. Bak beni dinle.
Ne söyleyeceksen komplike olsun, yoksa dinlemem ha.
Tamam, al sana komplike. Aç kulaklarını iyi dinle, tamam? Ha. Arkanı dön, üfle. Okey? Çaktın, kapış. Hadi aslanım benim.
Ama ben gidiyorum, arkamla arkamla birlikte gidiyor. Ah! Ben öyle gidiyorum, arkam önümde. Öyle gidiyorum, duruyorum, arkam arkamda. Şimdi hızlı gidersem yakalarım ben onu ha. Oh, ne biçim oldum ha.
Ne biçim oldun lan?
Hani böyle köpeğin kuyruğundan file olur, köpek yakalayamaz seni olur ya.
Ha.
Aynı öyle oldum, bak bak. Bak. Allah.
Ya Hazreti Mevlana. Gel bize gel. Alkolik olsan da gel. Melankolik olsan da gel. Bizim dergahımız dergahımız.
Abi gel lan buraya. Gel lan buraya.
Anam.
Yürü lan.
Ev varmış yalan yok.
Yürü lan. Zekalı seni.
Maşallah. Afgan darısı gibi koşuyorsun ha. Ne kol varmış sende ha.
Gel canım gel. Konya bu tarafta gel.
Ana Mevlana. Mevlana kafayı bozdu, ben gidiyorum.
Yaklaş, gel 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 gel. Gel lan buraya. Ne yapıyorsun lan sen iki saattir?
İki saattir alkol almadığını anlatmaya çalışıyorum. Yapamadım.
Ulan. Sen burada ne yapıyorsun lan? Allah belanı versin senin. Üfle lan şu aleti artık.
Onu üflüyordum arkamı. Abi nerede?
Buradayım burada, gel lan gel.
Onu üflüyordum arkama ama üfleyemedim ha.
Ha. Ha. Ne yapacağız abim şimdi?
Ama böyle durumlarda halkla polis dayanışma içerisinde olmalı.
Ha. Aha.
Ben döneyim, sen üfle.
Ben de üfleyeyim lan, Allah Allah. Ben alkol almadım ki.
Niye alkol almadan üfleyemez misin?
Hayır üfleyemem.
Ben her kürda, ben her
Ne diyorsun lan sen? Neyi neyi?
söyleyemiyorum ben onu. Her zaman ve her yerde yaparım ben onu.
Ha, her halükarda.
Her halükarda.
Üfleyeceksin. Tamam. Hadi aslanım benim. Sen benim arkadaşımsın ya. Arkadaşın için üflersin.
Arkadaş için çiğ tavuk üflenir.
Buyur üfleyelim.
Bana değil ulan, alete üfleyeceksin. Alete.
<laughs>
Ne oldu buna ya?
Ne oldu be? Herife bak ya.
Aa, gülmekten karnıma sancılar girdi. Siktir be. İyi be.
Çattık lan biz bu akşam bu herife.
Evet, çıktık biz bu akşam bu heriften.
Dut gibi herif.
Dut gibi herif. Barmene ne oldu ya?
Gel canım gel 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 gel. Barmen bu tarafta, gel sana kokteyl hazırlıyor, koş.
Bir tane karadut kokteyli, üstüne de krem şanti ekle.
Bak güzel kardeşim, sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bu işte bir yanlışlık yaptın.
Yok be abim benim be.
Oğlum aletleri karıştırdın.
Benim aletim karışmaz. Benim aletim bir tane abicim.
Tabii bir tane, senin aletin karışmaz ki.
Benim aletim işaretli.
Allah Allah, nasıl işaretli?
Kafadan darbe yedi.
E olabilir, geçmiş olsun.
Öyle deme, malzeme yongası. İçim yandı yemin ediyorum, izi kaldı orada alette.
Sen hangi maldan bahsediyorsun be?
İnek arabaya bir koydu kafayı, izi kaldı orada alette.
Arabadan mı bahsediyorsun aletten yoksa aletinden mi bahsediyorsun direkt?
Tabii ki arabadan bahsediyorum. Sen ne anladın?
Bak güzel kardeşim dön. Şu doktorun elinde gördüğün alet var ya he, sen buna üfleyeceksin işte.
Buna mı üfleniyor?
Evet buna üfleniyor.
Ne oluyor buna üflenince?
Bu aleti üfleyince senin alkollü olup olmadığını kontrol edeceğiz.
Bu mu anlıyor?
Evet, bu anlıyor.
Vay cincime vay. Peki sen ne yapıyorsun ha?
Ben onu tutuyorum.
Sen bunu tutmak için mi okudun?
Evet.
Hipokrat yeminini bunu tutmak için mi ettin?
Yani evet.
Ayıp ettin.
<laughs> Allah Allah. Niye?
Sen milletin verdiği vergilerle oku, sonra git sadece bunu tut. Ben hiç tutmadım bunu. Ha usta, sen ne diyorsun bu hususta? Söyle bakalım olmadan anlayabiliyor musun alkollü mü, alkolsüz mü ha?
Aa! Doğru konuş lan!
Ben her zaman doğru konuşurum. Ben her zaman doğru konuşurum. Atatürk'ün çocukları, doğruyu söylemekten asla korkmayın. Türk'üm, doğruyum. Dağ başı duman.
Allah kahretsin. Gel lan buraya! Lan!
Kesme bunu, kesme. Resmi geçittir bu, üst geçide benzemez.
Ulan bana bak! Ulan bana bak! Görevimize mani oluyorsun. Zabıt tutarım karışmam ha!
Oo Şerif, sen niye karışmıyorsun? Yoksa bu şehre başkası mı bakıyor ya?
Ulan iki saattir ne anlatıyorsun lan sen?
İki saattir alkol almadım diyorum, anlatamıyorum abicim.
E gel üfle de görelim bakalım.
Hadi bakalım.
Üfle bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Üfle bakalım.
Üfle bakalım.
Kim üflüyor bakalım?
Kim üflüyor bakalım?
Üfle de görelim bakalım.
E üfle de görelim.
Birine on bin koyuyorum. Üfle de görelim bakalım.
Aa, restine rest ulan. Birini on bin koyuyorum. Ver ulan ben üfleyeceğim.
Hadi.
Üfleyeyim de nasıl üfleniyormuş görsün bakalım bu gerizekalı. Lan ben neden üflüyorum lan? Herife bak bir de bana üflettiriyor ya. Abi al şunu, sen bana neden verdin bunu be?
Sen üfleyemedin, ben kazandım. Seçil bakalım paraları lan.
Üfle ulan alete, üfle! Atacağım içeri.
Buyur kardeşim, üfleyelim lütfen. Abi.
Ne var?
Bu alkollü çıkmadı.
Ne?
Bir daha üfler misin? Pes vallahi, alkol falan çıkmıyor bunda.
Çıkmıyor değil mi? Çıkmıyor. Bunda alkol yok. Lambası yanmıyor. Bak. Bakayım. Bak bakayım.
Alkol kontrolünü sola yaptım yine de çıkmıyor.
Ulan sen demek alkol almadın ha.
Almadım abicim. Almam abicim. Benim alnımda dallama mı yazıyor abim?
Niye öyle diyorsun?
Alkol kontrolünün bu kadar sık yapıldığı bir yerde alkol alır da direksiyona geçer miyim abicim?
Hiç mi almadın yani?
Hiç almadım tabii ya.
Ulan beyefendi bu halin ne o zaman be?
Bekle.
Abi ben alkollü çıktım.
Nasıl lan?
Yolda gelirken benim arabanın benzini bitti. Kendime beş litrelik bir tane benzin aldım. Çekeye çekeye geldim. Bir tane de cigaralık yaptım. Kafamı çok fena buldum abicim.
Ha.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum döneniyorum, sonunda bir çıkış yok amanin.